Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 3 oynayacağız. Age of History 3 görüyorsunuz zaten 1792 Napolyon Savaşları serisi. Burada İran devleti yok. Nedenini bilmiyorum. Her neyse, bu dönemlerde böyle Napolyon Bonaparte yeni yeni dünyaya çıkıyor. Bu fotoğrafı yok aslında. Bu fotoğrafı daha sonradan çekiyor. 23 yaşında Napolyon Bonaparte yeni yeni çıkıyor. İtalya seferini düzenliyor. 1798 gibi, 97-98'de. 1800'lü yılların başında, 1700'lü yılların sonlarında Mısır'a çıkıyor Napolyon. Bunu ilk defa oynayacağım. Bu senaryoyu ilk defa oynayacağım. Olaylar var mı bilmiyorum. Mesela İtalya seferi gibi olaylar var mıdır hiçbir fikrim yok. Bu serideki ana amacımız Boğdan'ı Efla almak, Avusturya'yı gücünden etmek, Kafkaslar'a tam hakimiyet sağlayıp Kırım'ı almak. O zaman oyunumuza geçelim. <clears throat> Oyun başı 20 dukatlık bir gelirimizle birlikte 32K'lık bir ordumuz var. 32 binlik bir ordumuz bulunuyor. Hemen şu ordu ölçeğini küçültelim azıcık. Heh. Hakimiyetimiz olan devlet Kıbrıs'ın da 14 binlik bir ordusu var. 46 binlik bir ordumuz bulunuyor oyun başında. Hemen rakiplerimizi alalım. Bir kere tarihi rakibimiz Rusları rakip olarak alıyorum. Avusturya'ya rakip olarak alıyorum. Bir de son olarak İngiltere'ye rakip alacağım. İngiltere ne? Komşu medeniyetler İspanya. İspanya nerede komşusun oğlum sen? Cebeli Tarık'tan komşu. He. Bir de seni rakip alacağım kardeşim. He. Şöyle, bu arada kardeşim deyince yanlış anlamayın. Öyle. Sıfat anlamında. Neyse. Azıcık ilerletelim zamanını ya da ilerletmeyelim. Avantaj puanlarında 350 altın alalım hızlıca. Şu an danışman alalım. Sen. Aylık araştırmayı daha iyi arttırıyormuşsun. Bak, efsane modda oynadığımızdan dolayı aslında şöyle. Yani Fransızlar mesela çok hızlı teknoloji araştırmasına başlayacaklar. Teknoloji olarak dünyadan geri kalan medeniyetler var mıdır hiçbir fikrim yok. Herkes 50 teknoloji galiba burada, aynen. Herkes 50 teknoloji. Şu an 5 tane şeyimiz var. Bir kere şu başkenti yükselteceğim bir kere. Bir tık yükselteceğim. Yönetime geliyoruz. Buna akademi inşa ettireceğiz. Nereye? Başkentimiz İstanbul. Daha doğrusu oyundaki başkentimiz İstanbul. Şu anki başkentimiz Ankara. Balkanlardan bir kenti inşa ettirelim. Neresi olsun orası? Neresi? Sofya yok mu oyunda? Ha, Sofya. Sofya inşa ettirelim ve bitti. <clears throat> Bizim bir müttefike ihtiyacımız var ve bu müttefik olarak kesinlikle olarak bir müttefik bulamam.
Ancak olabilecek devletler var mesela. Saksonya demedim ben. Prusya olabilir mesela. Prusya. Yani Ruslar rakibimiz. Ruslara ezeli rakibimiz olacak bu seride. Fransızlar olabilir. Hollanda olabilir aslında. Hollandalılar da güçlü bir devlet. Napoli de güçlü. Napoli de olabilir. Bu dört devletten biri ittifaklık imzalamayı düşüneceğim. Şu anda bakıyoruz. Ekonomik yatırım yapalım hızlı devletimize. En büyük üretici olmuşuz. Bravo bize. Çok iyi zamanda geldi. Bak. Altın alıyorsun buradan. Geliyorsun ekonomiye. Benim de 4 tane maharat diyorum. Baharat tarlamız var. Baharay. Daha da iyi bir şey. Boya tarlalarımız var. Bir tane boya tarlası inşa ettir. Dur. Çok sinirimi bozdu şu baharatları. Bir tane daha baharat inşa ettir. Ha. Hepsinin inşaatı bitiyor. Zengin bir hasat olmuş. Muhteşem. Şeker tarlaları var burada. 41 teknoloji araştırması yapıyoruz ve galiba dünyada birinci şu anda bu konuda. Değiliz. Bir yerde de dünya birincisi olalım ya. Her neyse, bu arada ben de oyun oynarken birazcık Osmanlı'nın çöküşüyle ilgili bir şey, konulardan bahsedeceğim. Osmanlı'nın çöküşünü aslında Sultan Ahmet dönemi, Sultan Ahmet hazırladı. Sultan 1. Ahmet hazırladı. Sultan 1. Ahmet döneminde Ekber ve Erşat kuralı getirildi ve bu Ekber ve Erşat kuralından sonra şu an padişahımız olan 3. Selim de buna dahil olmak üzere. Bu kuraldan sonra hüküm padişahlar ve sancağa gönderilmek yerine bir odaya gönderiliyor. Hollanda olasılığı kapanmış. Prusya olasılığı daha var. Prusya ile ittifak imzaladık. Fransa var mıydı? Fransa da varmış. Birden fazla müttefik alma modunu kapatacağım. Prusya ne kadarlık borcu var? 51. Oo. Bak Ruslara saldırsak alabilir miyiz? Bir ordu basalım bize. 8 yenilik bir ordu basalım. 200 dost mesela şu anda. Şu anda bak. Örnek veriyorum. Buradan bir ordu basacağım şimdilik. 71. Bununla bunun arasında ne fark var? Bu daha ucuz. Ama ben bundan basacağım. 3. Tamam, Napoli Paktı tamam. 1. 4. 45 aldık. 222 diyor ya. Bunu böyle basınca ben 444 aldı. Efsane modun zararları. Bakın ilk önce ilk hedefimizi gerçekleştirelim. Balkanlarda bir hakimiyet sağlayalım.
Boğdan. Tamam bak, bu iki devleti birden wipe edeceğiz o zaman. Hızlıca başkent Piteşti'ye doğru ilerleyelim. Çok iyi yendik. Sinya düşmanı ikinci Piteşti muharebe, iki Piteşti muharebesi sonucu zaten düşmanı bozguna uğrattık. Şu an Boğdan ordularına wipe'layalım. Dur, Boğdan ordularını bitirelim tamamıyla, çok iyi. Şu anda Efla vassalım haline getireceğim. Haraçlı devletim yapacağım yani. Savaş tazminatı ver. Dinin ne senin? Ortodoksluk dinini de değiştir. Monarşisin, tamam bu kalsın. Toprak almayacağım senden. Tamamdır. Artık Eflak adında bir vassal devletimiz var. Yani bizim kontrol ettiğimiz bir devlet var. Bu Eflak devleti bize her sene para ödeyecek galiba. Her sene mi artık? Her ay bize para ödüyor. Şöyle askeri üstünlüğü açalım. <clears throat> Ha bu arada senaryo olayları yokmuş. Onu da öğrenmiş oldum. Şimdi asker akademiye verelim bir tane. Tık. Şey mi, şu an bunları çok az veriyorum. Ben modern dünya oynarken mesela bunları. Ha, modern dünya oynarken mesela bunlar şu asker akademi 15'e kadar çıkıyordu. Yüce Mahkemeyi 9'a kadar çıkarmıştım. Bu arada bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara bunu belirtebilirsiniz. Ben de sana Karadağ bir savaş ilan edeyim. Karadağ'ı yeneriz oğlum. Orduların tamamını silmeyeceğim dünya üzerinde. Bunlar aslında bizim karşı devletimiz olacak ki orduları işimize yarayacak. O yüzden yapmayacağım. Bak Ortodoks'un monarşiyi yapamam zaten seni. Tam böyle iyi. Bir daha aşağılamayalım. Ama miras kazandırıyor. Tamam. Ve ne kadar ordusu kalmış? 14. 18'e tamamlanıyor. Şu an bak. Bizi koruyan devletler de ortaya çıkıyor. 8'e indirdi ordusunu. Balkanlara tam hakimiyet diyoruz. Kafkaslara tam hakimiyet diyoruz. Orduyu durmadan sefere göndereceğim. Bir 10 binlik bir ordu daha basabiliriz aslında. 50 bine çıkartabiliriz ordumuzun sayısını. Hadi şuradan bir 50 binlik bir ordu basalım. 50 binlik diyorum ya. Bak 4, 3, 2, 3 ya da 4, 1. Bas. Tam etti galiba paramız. Tam yetti. 50 bine çıkardık ordumuzun sayısını. Hızlı İmreti ile de bir savaşa girelim. Liechtenstein'e mi müttefik kaldın? Onu nasıl becerdin? Liechtenstein nasıl müttefik kaldın?
Ya Eflak ve Karadağ çağırma savaşa. Onların gücü yok şu anlık. Ben seni yenerim. Bak, bu devletleri bir daha kendime vasal devlet olarak alacağım. Ya da almasam mı? Ya bu devleti kendime vasal devlet olarak almam zaten ben. Muhtemelen. İmreti krallığını da mağlup ettik savaşta. Ordularımızı artık başkent İstanbul'a çekebiliriz. Uzun sürdü biraz savaşlarımız. Şu anda hemen bölümün özetine bakalım. Karadağ, Eflak'ı kendi hakimiyetimize kattık. Araştırmayı değil mirası hızlandır. İmreti Krallığı'nı da kendi topraklarımıza kattık. Hızlıca asimileleri başlatalım. Asimile de bu arada bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim asimileyi. Asimilasyon bölgeyi kendi halkına, yani bölgeyi kendi halkına dönüştürmek. Din dönüşümü mesela. Dinli, burada ne dini var? Ortodoksluk dini var burada mesela. Biz bu dini Sünniliğe dönüştürüyoruz. Veya burada ne yurtları var? İmret yurdu var burada diyelim. Biz bunu Osmanlı yurdu yapıyoruz. Öyle diyeyim. <clears throat> Hızlıca şimdi bu adamla olan şeyimiz bitmiş. Hızlıca bu adam da kendimize rakip alalım. Eflak. Ne zaman bitiyor sizin Eflak'la ittifakınız? 1820. O zaman büyük bir sefer gerçekleştirelim mi? Avusturya. Avusturya seferini gerçekleştirelim ama Avusturya seferini gerçekleştirirsek yok lan ama aslında Lehistan Litvanya çok güçlü. Olmaz bu. Şimdilik köşemize çekilelim o zaman. Yani Balkanlardan değil de şeyden fetih yapalım. Neyden onun adı? Kafkaslar. Ermenilerle de şeyimiz devam ediyor ve birazdan bitecek. Ermenistan'la. Neyden onun adı? Ermenistan'da şey bitecek. Ateşkes, ateşkes, ateşkes. Unuttum. Üretim geliri ekonomiye yatırım maliyetini azaltıyor. Sen gel aga. 30'luk teknoloji... Niye 30 teknoloji araştırıyoruz lan biz? Bak şuradan hızlıca bir el. Şundan veriyorsun. Tamam, askerim biraz daha gelişiyor. Sana sövüyorum önden. Abi niye? Neden? Benim vasal devletlerimden birini müttefik olarak almadınız değil mi? İyi. Gürcistan'a savaş açalım. 50 binlik Osmanlı ordusu Gürcistan sınırlarından ilerliyor.
Age of History 4'ü bekliyoruz. Bir şey diyeyim mi? Ben Age of History 3'ü 2'yi çok oynamıyordum. Age of History çıkınca bir şans vereyim dedim ve şu anda oyunun bağımlısı oldum. Çıkamıyorum oyundan. Ordunun reformasyonu. Alttaki iyi. Bir el daha ordu basacağım. Bir de ben Avusturya'nın ordusunu öğrenmek istiyorum. Avusturya'nın ne kadar ordusu var? Şuradan şuna ver. Ağır süvari araştırmasını tamamladık. Disiplinimiz yok. Dur, ordu disipline verelim azıcık. Zaten aslında buradaki amaçlarımız zaten muhtemelen şu bölgeleri almak, Kafkaslara tam hakimiyet sağlamak, Balkanlara tam hakimiyet sağlamak. Yani tek süper güç biz olmak. Bu arada Prusya hayvan gibi ordu yapmış abi. Biz alabiliriz aslında Avusturya'yı belki. Bak Eflak'ın 11.000 ordusu var. Kıbrıs'ın 17.000. <clears throat> Karadağ'ın 8.000. Avusturya'nın casusluğu tamamlandı. Bakalım hemen. Oha! İki katımızdan daha fazla gelire sahip adam. Orduya sahipler. Bunlar bizi yer. Bunlar bizi çok pis yer. Ne kadar istiyorsun sen? 334 yani. 700 olduğunda olur. Şu dönüşüm işlemlerini başlatalım. Ekonomi. Ekonomi, ekonomi. Ekonomi bas. Miras. Teşvik. <clears throat> Ha, şu anda şu yatırımlarımıza başlayalım abi. Olmuyor. Olmuyordan kastım abi. Çok geri kaldık askeri olarak. Askeri gerilik yaşıyoruz. Bak mesela Prusya adamlar ne kadar ordu basmış. Kaç? 74.000 orduları var. Şu Kafkaslar'a biraz daha ilerleyelim mi? Senin Karadağ müttefikin yine 20 bitiyor. Benim Prusya müttefikim kaçında bitiyor? 22. Ben Prusya istemiyorum. Ben Fransa istiyorum bu sefer. Fransa. Fransa senin ittifakın ne zaman bitiyor? 21'de bitiyor. Sen de ittifak bulmazsın kendine. Veba çıkmış. Abi bak. Şu anda biraz son durumdan biraz bahsedeyim. Abi çok çabuk çabucak ölüyorsun. Bak kendi adam Azat Ata. Azat atıyorum. Hani anladınız mı espriyi? Azat atıyorum.
Kötü mü? Bir dakika. Hızlı artık ordumuzu basmaya başlayabiliriz. 340. Kaç istiyor yani? 680 basarız. Ordumuzu 62 bine çıkartalım hızlıca. Ardından 8000 daha basarım muhtemelen. 70 bine çıkar ordunun sayısı. Yani bu arada müttefiklikleri bitmek üzere. War Tactics araştırmasını yaptık. Hızlıca neye verelim? Altını full açmışız. Ben de diyorum neyi full açmışız? Üretim verimliliğine ver. Asker akademi yükseltmesi geldi, ver. Hızlıca 8K orduyu gündeme almak istiyorum. Basarız. Tüccar konseyine ver. Görev yaptık. Ne yaptık? Miras açtık. Yani 8, yani 70 binlik bir Osmanlı ordusu şu anda görev hazır, hizmetimiz hazır. Toygun Memiş komutasında. Daha iyisi var mı? Yunus Kayyali. Şöyle gencinden genç iyi bir komutan alalım hızlıca. Günay Nadi. Yok, Gürkan Nadi. <clears throat> Avarlarımız kötü. Avar Şirvan'la müttefik. Şirvanlarımızı kötüleştirmek için aslında o kadar sövmeye gerek yok. Sadece Avar'a savaşlarsak Şirvan'la da aramız kötüleşecek. Bir dakika. Sizin müttefikiniz ne zaman bitiyor? Bitmiş. Dal. Dal abi dal. Başkentini al. Nahçıvan'a doğru ilerleyelim. Bütün eyaletlerini istiyorum bunların. Şu sınırlara baksanıza. Şu sınırlara bir bakın. Sınırlara bakın. Sınırlara, sınırlara, sınırlara. Fransızlarla ilişkilerimiz gelişiyor bu arada. Hala da. Gelişmiyor. Yenildiniz mi la? Yakışmadı. Yakışmadı. Öyle olsun. Öyle olsun Fransa. Öyle olsun Prusya.
Avusturya'yı yener miyiz? Avusturya'yı yener miyiz? Avusturya'yı yener miyiz? Avusturya, Avusturya, Avusturya. Abi il bakımı çok fazla götürüyor. Bizim bir şekilde il bakımını azaltan bir şey yapmamız lazım. Rus, Avus, Çerkesya. Şimdi dönüşümlerini başlatalım. Yurt dönüşümlerini başlatalım. Ayasofya'yı inşa etti. Hızlıca bir şeye bakacağım abi. Şu şeyi düşüren mesela idare danışmanda mı geliyor? İl bakımını düşürmek. İl bakımını benim çok hızlı düşürmem lazım ama olmuyor. Zaman dursun diyor ki ucunda. Galiba yalnız kurt olarak yaşamaya devam edeceğiz. Rusların ittifakı yok abi ya. Çıldıracağım. Ne? Danimarka'yı Ruslar almış. Ben Kazak Hanlığı'yla müttefiklik kurmaya çalışıyorum. Aynen, Kazak Hanlığı da iyidir. Yani bir Türk devletiyle müttefikiz şu anda. 22 binlik Taşkent'te bir orduları bulunuyor. Bu riski alsam mı? Avusturya sana bir casus göndereceğim. O esnada biraz doğru basalım. Bir 10 binlik bir ordu daha basacağım ben. Ordu bakımına full verme. Ayasofya'yı inşa ettik. Ayasofya'yı inşa ettik. Bravo. Bravo. Casusluk görevini tamamladık. Biz bu riski almam abi. Hayvan gibi orduları var. Bak. Asaların 37.000 şurada. 37. 37 9 daha 45. 45 değil 46. 46. 48. 62. Ha, yok.
70 70. Ya 68'de de 70. 70 70. Abi yetmiyor bile. Vassallarımın ordusunu toplasam bile yetmiyor oraya. Vassallarım artık Kazak kanlı. Bu yüzden şimdilik Avusturya'ya yapamayız. Dur abi, Boğdan'a saldıralım. Şu adımız tam hakimiyet. Bu bölgeleri alırsak mesela tam böyle eski sınırlarımıza yeniden erişecek gibi olabiliriz belki. Tamam. Sınırlar güzel duruyor şu anda. Abi Napoli'ye bir çıkarma atayım mı? Napoli aramız iyi. Böyle tam böyle benim alabildiğim bir müttefik. Ne oldu la? War Tactics araştırması yaptık. Hızlıca ne yapalım? Askeriden bir şey vereceğim. Birimlerin saldırısı. Bak. Yani 700'lük bir ordu basabileceğiz. Yani bir 20 binlik ordu basarım. 5 6 şurası 4 9 8 2. Tam yetti ya para. 20 binlik bir ordu bastım. 90 bin olacak ordumuz. Kazak Hanlığı Hive Hanlığı'na karşı savaşa davet ediyor. Hive'yi alırsın be reis. Hive'yi alırdın. Hive'yi sen net alırsın var ya. Askeri gelişim harika haber. Wow. Bir topu basmamış. Oğlum niye topu basmıyorsun? Yeni top icat ettik. Yani yeni toplarımız var. Ya da vardı zaten bu toplar. Ben fark etmedim. Casusluk görevini tamamladık. Alırız abi. Dünya 13.sünün ordusu 44.000. Net yeneriz abi biz bunları. Danışman hata. Askeri danışmanımız yok. Ordu bakımını azaltan bir danışman alıyorum. Bu arada inovasyon danışmanını da değiştireceğim. 2'ye 1 dedin sen ama üzgünüm, seni değiştirmem gerekiyor. Böyle gerekti. Alay sınırı arttıran bir tane adam al. Şimdi 90 binlik Türk ordusu Napoli sınırlarına girmeye başlayacak. Ve İtalya yerlerini Türklerin gerçekleştirecek. Türkler İtalyanlarla karşı savaşa girdi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek savaşımıza başlayalım.
Hive'yi yendi Kazak. Orduyu arttırmış, maaş vermeyi unuttum, dur. Şu an Papalı'nın ordusunu yenebiliriz. Papalık. Papalığa karşı desteğe gittik. Papalık ordularına karşı. Tam burada yeniden düşmanı yendik. Vassallaştırma. Papalık. Bunlar papalığı vassal almışlar. Bu nasıl bir şey? Senin dinini de değiştiriyorum. Sen artık bundan sonra Katoliksin. Senden gelir de alacağım. 26.000. Evet. Bölümü de artık burada kapatmanın zamanı geldi diye düşünüyorum ben. Burada bölümü kapatabiliriz. Son durumda bakalım 63.000. Başkent döndüğümüzde bölümü kapatacağım hızlıca. Bir dakika, yanlış tuşa bastık. Evet, şöyle sınırlar sahibiz şu anda. Vassal devletlerimiz de buna dahil olarak. Çok güzel duruyor sınırlar. Bu bölümde ne yaptık önce videoyu sonradan açanlar için söyleyeyim. Doğrusu direkt atlayanlar için söyleyeyim ya da bak önce Boğdan'ı aldık. Efla aldık. Oradan Karadağ tarihi aldık. Boğdan'ı aldık. Bu ne? Değil. Boğdan'ı aldık. Arada biraz Kafkas fethi yaptık. Kafkasları yedik. Bölümün sonunda da Napoli Savaşı ile birlikte bitirdik. Güzel bir bölümdü. İzleyen herkese teşekkür ederim. Kapatıyorum ben videoyu. Bay bay.